Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Berguzar Korel eşi Halit Ergenç'le yepyeni bir tatil pozunu paylaştı. Kızını hamile olan Berguzar Korel'in bu görüntülerini yakın arkadaşı Esra Erol çekti. Esra Erol, Hatice Şendil ve Berguzar Korel hepsi birlikte tatil yapıyorlar. Berguzar Korel ve Halit Ergenç çiftinin iki tane oğulları var. Şimdi ise kız çocukları olacak. En son yeniliklerin hepsini kanalımdan paylaşıyorum. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.